Selam arkadaşlar. FENMATİK ders kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Adım Adım Zirveye Newton Yayınları'nın 6. sınıf Fen Bilimleri dersini işleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk ünitemiz Güneş Sistemi ve Tutulmalar. İlk ünitemiz ile başlıyoruz. Evet, ilk sayfamızda bizim öğrenmemiz gereken kazanımlar Güneş sistemindeki gezegenleri birbirleri ile karşılaştırır. Bunu öğreneceğiz. Güneş sistemindeki gezegenleri Güneş'e yakınlıklarına göre sıralayarak bir model oluşturur. Bu kazanımları kavramaya çalışacağız. Şimdi tanımımıza bakalım. Ne diyor? Şöyle. Merkezinde Güneş'in bulunduğu ve çekim etkisiyle Güneş'in çevresinde gezegen, uydu, kuyruklu yıldız ve meteorların dolandığı yapıya Güneş sistemi diyormuşuk. Neler bulunuyormuş Güneş sisteminde? Gezegen olacak, uydu olacak, kuyruklu yıldız ve meteorların dolandığı yapı. Şimdi size bir görsel vereceğim. Şu görselden inceleyelim. Evet, bu bizim Güneş sistemimiz. Bakalım Güneş sistemimize. Gezegenler var gördüğünüz üzere. Şurada gezegenler var. Kaç gezegenimiz var Güneş sisteminde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gezegenimiz var. Göktaşları var. Gördüğünüz üzere göktaşı kuşağımız var şurada. Ve en dış kısımda da bakın şuraya kuyruklu yıldızlar konulmuş. Evet, bu yapıya biz, bunların içinde bulunduğu bütün yapıya biz Güneş sistemi diyoruz. Şimdi biz Güneş sistemimizdeki gezegenleri inceleyeceğiz. İlk gezegenimiz Merkür. Bakın şu Güneş sisteminde gördüğünüz ilk gezegen Merkür'müş. Bakalım özellikleri nelermiş. Şimdi ne diyor? Şu tanımı da verelim. Kendi ekseni etrafında dönen, bağlı olduğu yıldız etrafında dolanan, küresel yapıda ve belirli büyüklükteki gök cisimlerine gezegen diyormuşuk. Ne diyor bakın? Kendi ekseni etrafında dönecek, bağlı olduğu bir yıldız olacak. Küresel yapıda olacak, belirli büyüklükte olacak. Bu gök cisimlerine biz gezegen diyoruz. Yani evrende gördüğümüz her taş parçası, kayaya biz gezegen demiyoruz, değil mi? Ne olması lazımmış? Kendi etrafında dönecekmiş, yıldız etrafında dönecekmiş ve küresel yapıda olacakmış. Bakın Güneş sistemindeki gezegenlere bakın. Küresel yapıda hepsi, hepsinin bir yıldızı var, güneşi ve belirli bir yörüngede dönüyorlar, değil mi? Şimdi Merkür gezegeninin özelliklerine bakalım. Ne demiş? Uydusu, halkası ve atmosferi yoktur. Güneşe en yakın gezegendir. Birinci gezegenimiz neymiş? Merkür. En yakın gezegenmiş. Güneş sistemindeki en küçük gezegenmiş. Bu özellikleri bilmemiz gerekiyor. Merkür'le ilgili sorular çıkar. Güneş sistemindeki ikinci gezegenimiz Venüs'müş. Halkası ve uydusu bulunmamaktadır. Bakın, Merkür'ün ve Venüs'ün halkası ve uydusu yok. İkisinin de uydusu yok. Güneş sisteminde iki tane gezegenin uydusu yok. Bunlar Merkür ve Venüs. Yüzey sıcaklığı en yüksek gezegendir. Bakın bu çok önemli. Bu da sorularda çıkar. Yüzey sıcaklığı en yüksek. Size derse ki Güneş sistemindeki yüzey sıcaklığı en yüksek gezegen kimdir derse ne diyeceğiz? Venüs'ü işaretleyeceğiz. Karbondioksitten oluşan kalın bir atmosferi varmış. Zaten sebebi bu. Yüzey sıcaklığının en yüksek olmasının sebebi bu. Bakın şimdi Güneş sistemine açalım tekrar. Bakın Güneş sisteminde Merkür Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen Güneş sistemindeki en sıcak gezegen Venüs'tür. Bunun sebebi şöyle. Bunun sebebi karbondioksitten oluşan kalın bir atmosferinin olması ve bu kalın atmosferin sera etkisi yapması sebebiyle Güneş sistemindeki en sıcak gezegen Venüs'tür. Bunu unutmayacağız. Kendi ekseni etrafında diğer gezegenlerden farklı olarak saat yönünde döner. Bakın Güneş sistemindeki bütün gezegenler saat yönünün tersine dönmektedir. Şu şekilde saat yönünün tersine dönmektedir. Fakat Venüs tam aksi yönde, yani saat yönünde dönmektedir. Bunu biz unutmamak için ne diyeceğiz? Herkes gider Mersin'e, Venüs gider tersine diye aklımızda bu şekilde tekerleme halinde tutacağız. Tamam mı? Devam edelim. Ne demiş? Kendi ekseni etrafında dönüş süresi en yavaş olan gezegendir. En yavaş dönen buymuş. Dünyaya en yakın gezegendir. Tamam. Büyüklükleri yakın olduğu için dünyanın ikizi olarak bilinir. Evet. Venüs'ün diğer adı dünyanın ikiz kardeşi, çoban yıldızı gibi takma adları bulunur. Ve geldik dünyamıza. Üçüncü gezegen Dünya. 1, 2, 3. Üçüncü gezegenimiz Dünya. Tek uydusu vardır. Tek doğal uydusu vardır. Bu tek doğal uydu da nedir? Dünyamızın doğal uydusu Ay'dır, değil mi? Atmosferi ve yüzey sıcaklığı canlı yaşamına uygundur. Yani Güneş sisteminde yaşamın olduğu tek gezegen nedir? Dünya'dır. En büyük karasal gezegendir. Karasal gezegenlerin en büyüğüdür ve halkası yoktur. Ve geldik Mars'a. Kızıl gezegen olarak adlandırılır. Evet, bunun takma adı kızıl gezegen. İki uydusu bulunur. Evet, iki tane uydusu vardır. Karbondioksitten oluşan ince bir atmosferi vardır. Halkası yoktur. Güneş sistemindeki En yüksek dağ Olimpos Dağı bu gezegende bulunur. Evet, Güneş sistemindeki en yüksek dağ Olimpos Dağı. Bu da sorularda çıkabilir. Bakın arkadaşlar, şimdi bu ilk 4 gezegen var ya, Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bu ilk 4 gezegenin halkası yoktur. Bu şekilde aklımızda tutacağız. Halkası yoktur. Bunlara iç gezegen, karasal gezegen de diyeceğiz. Daha ileride bahsedeceğiz. İlerideki sayfalarımızda mevcut. Devam edelim. Jüpiter'e geldik. Jüpiter ne demiş? Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. En büyük gezegenimiz bizim Jüpiter. Halkası vardır. 79 uydusu bulunur. En büyük uydusu Ganimet'tir. En büyük uydusu Ganimet'tir. Tamam. Atmosferi zehirli gazlardan oluşur. Bakın bu ilk 4 gezegende halkası yoktur demiştik ya. Halkası yoktur. Halkası yoktur demiştik ya. Bu 4 gezegeninde, şu son 4 gezegeninde halkası vardır. Bakın hepsinde halka vardır. Hepsinde halkası bulunur diyeceğiz. Devam edelim. Satürn en belirgin halkalara sahip gezegendir. Bu yüzden halkalı gezegen olarak bilinir. Bakın şöyle bir kolye tarzı. Çok güzel bir gezegen görünüşü de çok güzel. En belirgin halkalara sahip gezegendir. Bu yüzden halkalı gezegen olarak bilinir. 82 uydusuyla en fazla uyduya sahip gezegendir. Size sordukları zaman Güneş sisteminde en fazla uyduya sahip gezegen kimdir dediğinde ne diyeceksiniz? Satürn diyeceksiniz. Zehirli gazlardan oluşan bir atmosferi vardır. Uranüs'e geldik. 7. gezegenimiz. Eksen eğikliği çok fazladır. Bakın şu gezegen neredeyse şu şekilde, yani çok eğik bir şekilde dönmektedir. Dünya etrafında yuvarlanan bir varil gibi dolanır diye söylüyoruz. Amonyaktan oluşan bir atmosferi vardır. 27 uydusu vardır. Ve geldik son gezegene, Neptün. Güneş'e en uzak gezegendir. 14 uydusu ve halkası vardır. En soğuk gezegendir. Evet, Güneş sistemindeki en uzak gezegen ve en soğuk gezegen Neptün. Uranüs'ün ikizi olarak da bilinir. Anlaştık. Bu sayfamız bu şekildeydi. Geçelim diğer sayfamıza. Evet. Burada doğru yanlış etkinliğimiz var. Hemen bunu yapalım. En soğuk gezegen Neptün'dür demiş. Evet, az önce söylemiştik. En soğuk gezegen, Güneş sistemindeki en son gezegen Neptün'dür. Bu ifademiz doğru olacak. En fazla uyduya sahip gezegen Jüpiter'dir demiş. Yanlış. En fazla uyduya sahip gezegen kimdi? Satürn'dü değil mi? Satürn halkalı gezegen. Şu şekilde bakın. Ne demiştik? 82 uydusu var diyor değil mi? En fazla uyduya sahip. Devam edelim.
Evet, yanlış. Uydusu olmayan tek gezegen Merkür'dür. Tamam, Merkür'ün uydusu yoktur. Fakat tek gezegen demiş. Venüs'ün de uydusu yoktur değil mi? Uydusu olmayan iki gezegen vardı. Merkür ve Venüs. Dönüş yönü diğer gezegenlerden farklı olan gezegen Mars'tır demiş. Yanlış. Kimdi? Herkes gider Mersin'e, Venüs gider tersine demiştik değil mi? Venüs olacak. Venüs. Eksen eğikliği en fazla gezegen Uranüs'tür demiş. Doğru değil mi? Şöyle varil gibi düşünmüştük. Şöyle varil gibi düşünmüştük. Çok eğik dönüyordu. Dünyanın ikizi gezegen Venüs'tür. Dünyanın ikizi Venüs. Diğer adı neydi? Çoban yıldızı. Çoban yıldızı dediği zaman da aklıma ne gelecek? Venüs gelecek. Çoban yıldızı. Yıldızı. En belirgin halkalara sahip gezegen Satürn'dü. Doğru. Mars gezegeni halk arasında çoban yıldızı olarak bilinir. Hayır, çoban yıldızı kimdi? Çoban yıldızını az önce yazdık. Çoban yıldızı Venüs'tü. Mars gezegenin diğer adı neydi? Kızıl gezegendi. Kızıl gezegen. Gezegen. Tamam. Bunu da yaptık. Merkür, Güneş'e yakınlığından dolayı en sıcak gezegendir. Bu ifadeyi az önce anlatmıştık. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Fakat Güneş sistemindeki en sıcak gezegen kimdi? Venüs'tü. Bunun sebebi de neydi? Atmosferinde bulunan karbondioksit ve sera etkisinin olmasıydı değil mi? Devam edelim. İki uyduya sahip gezegen Venüs'tür. Bakın ne demiştik? Güneş sisteminde iki gezegenin uydusu yoktu. Uydusu olmayan iki gezegen kimdi? Merkür ve kimdi? Venüs'tü. Tamam. Burayı da yaptık. Bilgi köşemize geldik. Newton amcamız bize bir bilgi vermiş burada. Ne demiş? Venüs gezegeni halk arasında çoban yıldızı, tan yıldızı, akşam yıldızı olarak adlandırılır demiş. Evet, şimdi biz Venüs'e çoban yıldızı diyoruz ama Venüs bir yıldız değildir değil mi arkadaşlar? Venüs bir gezegendir. Bazı arkadaşlarımız çoban yıldızı dediğimiz zaman hocam Venüs bir gezegen değil miydi? Neden yıldız diyorsunuz gibi sorular gelebiliyor. Bunu karıştırmayacağız. Venüs bir gezegendir. Takma adı çoban yıldızıdır. Tan yıldızıdır, akşam yıldızıdır. Tamam, bunu karıştırmıyoruz. Burada bir kodumuz var bizim. Evet. Gezegenler Güneş'e uzaklıklarına göre aşağıdaki kod kullanılarak kolayca sıralanabilir demiş. İsteyenler bu kodla yapabilir, ezberleyebilir. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu Umut nasıldı diye. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Tamam. Bu şekilde ezberleyebilir. Diğer bir kodumuz ise kütlelerine göre büyükten küçüğe doğru sıralamadır. Bunun kodu da Japonsun dövemem şeklinde. Fakat bu kodda şurada Uranüs'ü koymamış. Uranüs'ü ekleyelim şuraya. U.
Uranüs, Uranüs. Şurada kodda bir hata olmuş. Uranüs'ü ekledik. Japonsun, dövemem. Büyükten küçüğe ve kütlelerine göre sıralaması. O zaman ben ne diyeceğim? Güneş sistemindeki en büyük gezegen Jüpiter'dir ve aynı zamanda en büyük kütleye sahip gezegendir. Güneş sistemindeki en küçük gezegen Merkür'dür ve kütlesi de en küçük gezegen Merkür'dür şeklinde düşüneceğim. Aşağıda bir etkinliğimiz var. Ne diyor? Aşağıdaki tablo gezegenlerin büyüklük ve güneşe yakınlıklarına göre doldurulursa belirtilen konumlara hangi gezegenler gelir demiş. Yapalım. Gezegenlerin büyüklük sıralaması. Nasıl gezegenlerin büyüklük sıralaması? Japonsun, dövemem. Japon, Jüpiter, Satürn, Japon, Sun, Uranüs, Uranüs, Japon, Sun, Neptün, dövemem. Venüs, şuraya Mars diyelim. Şöyle Mars. Bu da Merkür olacak değil mi? Merkür. Merkür. Bu Jüpiter, bu Satürn, bu Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs şöyle. Gezegenlerin Güneş'e yakınlık sıralaması nasıldı? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bakalım K2. K'nın ikisi Satürn. Tamam. L5, L'nin 5'i Jüpiter, L'nin 7'si Uranüs, K'nın 6'sı Venüs, L'nin 3'ü Dünya, K1, Jüpiter, K7, Mars, L2, Venüs. Tamam, bu sayfayı da bitirmiş olduk. Evet, yine bir tanımımız var. İlk sayfada ufak bahsetmiştik. Şimdi orayı anlatacağız. Güneşe yakınlık bakımından ilk 4 gezegen iç karasal gezegen. İlk 4 gezegenimiz bizim iç karasal gezegen diye öğreneceğim. Son 4 gezegen dış gazsal gezegen diyeceğim. Evet, karasal gezegenlerimiz Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Dış gazsal gezegenlerimiz Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün diye düşüneceğim. Bu ilk 4 gezegenin halkası yoktur, halkası yoktur, halkası yoktur. Bu son 4 gezegenin halkası Halkası vardır diye düşüneceğim. Resmimizi tekrar getirdiğimiz zaman ilk 4 gezegenimiz Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Sonra göktaşı kuşağımız var burada, meteor kuşağımız var. Sonra Jüpiter geliyor. Bakın Jüpiter en büyük gezegenimiz. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde. Bakın bu son 4 gezegenin etrafında halkalar var. Görüyorsunuz değil mi? En belirgin halkalara sahip Satürn gezegeni ve diğer 4 gezegenin halkası olduğunu burada görmüş oluyoruz. Şimdi devam edelim. Ne demiş burada? Gezegenlerin çevresinde dolanan küresel yapıdaki gök cisimlerine uydu adı verilir demiş. Ve bizim dünyamızın uydusu kimdir? Doğal uydusu Ay'dır. Güneş sisteminde bulunan gezegenlerden Merkür ve Venüs dışında bütün gezegenlerin uydusu bulunmaktadır. Bunu söylemiştik. Gezegenlerin doğal uydu sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Bakın Merkür ve Venüs'ün uyduları yok. Dünya'nın bir tane, Mars'ın iki tane, Jüpiter'in 79 ve en çok Satürn'ün var. Güneş sistemindeki en çok uyduya sahip gezegen kim diye sorarlarsa Satürn diyeceğiz. Uranüs var ve Neptün var. Satürn'den sonra en çok Jüpiter'de varmış. Burayı da yaptık. Ve etkinlik 3'e bakıyoruz. Aşağıdaki karasal ve gazsal gezegenlerle ilgili verilen bulmacayı doldurunuz diyor. Karasal gezegenlerin en büyüğüdür. Karasal gezegenlerin en büyüğü kimdi? Tabii ki Dünya'ydı değil mi? Karasallar içinde soruyor bize, bakın şurada diyor. Şunlar arasında en büyük Dünya diyeceğim. Evet. Devam edelim. En fazla uydusu bulunan dış gezegen kimdi? Satürn'dü. Uydu sayısı en fazla olan karasal gezegen. Karasal gezegenler. Nereye kadar? Şuraya Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Şuradan bahsediyor. Şuradan ne diyor? Uydu sayısı en fazla olan kim? Mars olacak. Uydusu olmayan bir karasal gezegen. Uydusu olmayan Merkür ve Venüs vardı. İkisinden biri. Bakalım M ile başlıyormuş. O zaman Merkür olması lazım. En az uydusu bulunan dış gezegen. Dış gezegenler şurasıydı. Burası dış. Dış. Burası iç. Ne diyor? En az uydusu bulunan kim var? Neptün diyeceğim. Değil mi? Neptün. Evet, bu sayfamızı da bitirmiş bulunuyoruz.
Evet, diğer sayfamıza geldik. <clears throat> Güneş çevresinde dolanan çeşitli büyüklükteki metal ve kaya parçalarına biz asteroid diyoruz. Milyonlarca irili ufaklı asteroidden oluşan yapıya asteroid kuşağı diyoruz. Asteroid kuşağı Mars ile Jüpiter arasında yer alır. Şu resmi getirelim tekrardan. Resmimizi getirdik. Bakın. Şu Mars. Şuradaki şu gezegenimiz Mars. Mars ile Jüpiter arasında bulunan şuradaki kuşağa ben asteroid kuşağı diyorum. Tamam. Burayı anladık. Devam edelim. Asteroid veya kuyruklu yıldızdan kopmuş daha küçük parçalara göktaşı diyorum. Dünya atmosferine gören göktaşlarına meteor, yeryüzüne kadar ulaşabilen meteorlara ise meteorit. Bilgimize bakalım. Meteorlar dünya atmosferine girdikleri andan itibaren sürtünmenin etkisiyle ısınır ve akkor haline gelerek arkalarında ince bir ışık çizgisi bırakır. Bu olaya halk arasında yıldız kayması adı verilir. Bakın, yıldız kaymasında aslında bir yıldız kaymıyor, tamam? Bir meteorun arkasında ince bıraktığı ışık çizgisi. Bunu karıştırmıyoruz. Yıldız kayması bir yıldızın düşmesi veya kayması değildir. Tamam? Dünya atmosferine giren ve bu sebeple arkalarında ince ışık çizgi bırakan olaydır. Buna biz yıldız kayması diyoruz. Evet, devam edelim. Burada bir etkinliğimiz var. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız demiş. Asteroid, meteor, göktaşı ve meteorit şeklinde vermiş bize. Bakın ne demiştik? Güneş çevresinde dolanan çeşitli büyüklükteki metal ve kaya parçalarına asteroid denir demiştik. 4 numara asteroid olacak. Daha sonra 3 numara ne olacak? 3 numara göktaşı olması lazım değil mi? Asteroid veya kuyruklu yıldızdan kopmuş daha küçük parçalara göktaşı denir. Bakın, dünya atmosferine girmiş. Dünya atmosferine girdiği anda biz buna ne demiştik? Dünya atmosferine girdiği anda dünya atmosferine giren göktaşlarına meteor, meteor, yeryüzüne ulaşana ise meteorit demiştik değil mi? Bu şekilde etkinliğimizi doldurmuş olduk. Etkinlik 5'i de yapalım. Ne demiş? Hemen yazalım. En sıcak gezegendir demiş. En sıcak gezegen kimdi? Venüs'tü. Venüs. En sıcak gezegen Venüs. Asteroid kuşağına komşu karasal gezegendir. Asteroid kuşağına komşu karasal gezegen.
Şunlar neydi? Karasal, karasal, iç gezegenlerdi. İç. Bunlar gazsal, gazsal, dış gezegendi. Dış gezegen. Şurası neydi? Asteroid kuşağı değil mi? Asteroid kuşağıydı. Asteroid kuşağına komşu en yakın gezegen, karasal gezegen Mars olacak. Tamam. Buradan görmüş olduk. Karasal gezegen Mars. En fazla uyduya sahip gezegen kimdi? Satürn'dü. Atmosferi olmayan gezegen kimdi? Merkür'dü. Atmosferi canlı yaşamına uygundur. Kim? Dünyamız. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Özellikler demiş. Evet, Venüs'ün özelliği yazacağız buraya? Venüs'ün özelliği bulunan bir maddeyi yazacağız. Şöyle yapalım. Güneş sisteminin en soğuk gezegeni Neptün. Neptün. Var mı Neptün yukarıda? Yok. En belirgin halkalara sahip gezegen kimdi? Satürn'dü. Satürn. Satürn var mı? Var. O zaman C ne olacak? 2 olacak. Tamam. 4'te 3 sularla kaplı gezegen Dünya. Dünya E3 olacak o zaman. Dünyanın bir özelliği, maddesi. İki doğal uyduya sahip gezegen. İki doğal uydusu kimindi? Mars'ın vardı değil mi? Mars. Tamam. Güneş'e en yakın gezegen Merkür. Merkür var mıydı? Evet, şurada 5. Halk arasında akşam yıldızı, çoban yıldızı, tan yıldızı diye bilinen gezegen kimdi? Venüs'tü. Şuraya. Evet. Yan yatmış varil gibi güneş çevresinde dolanan gezegen kimdi? Uranüs'tü. Uranüs. 8'e bakalım. 27 doğal uydusu olan gezegen yine kimdi? Uranüs'tü. Evet. Bu dersimiz burada bitmiş oluyor. Diğer dersimizde artık test çözmeye başlayacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer derste görüşürüz. Bay bay.